Herkese yeniden merhaba. Yılın beklenen Can kampanyası bu sene on altı Temmuz Çarşamba günü başladı. Tabii ki ben on altı Temmuz'da hemen koştur koştur D and R'a gittim. Yaklaşık altı A V M gezdim ve altı A V M gezmeme rağmen sadece yedi çeşit kitap bulabildim. Bu sene geçen seneye nazaran çok çok az çeşit vardı. Ya da ilk hafta olmasına nazaran az çeşit çıkartmışlardı. Çoğu mağazada aynı kitaplar ve tekleme vardı diyebilirim. Ben toplamda yedi kitap aldım. dört tanesini bir yerden, diğer kalanları tekleme olarak diğer A V M'lerden aldım. Ben İstanbul'da yaşıyorum ve gezdiğim altı A V M'den birazcık size bahsedeyim. Öncelikli olarak Torium'a gittim. Torium'dan dört kitap bulabildim. Torium'a hatta açılış saatinde gitmiştim. O yüzden çok fazla çeşit bulabildiğime inanıyorum. Torium'dan sonra Arena Park'a gittim. Arena Park'ta maalesef kampanya yok. iki yüz on ikiye geçtim. iki yüz on iki A V M'deki D and R kapanmıştı. Sonrasında Malof'a geçtim. Malof'ta standın yarısını ve tek tek kitap koyacak şekilde ayarlamışlardı. Hiçbir şey bulamadım. Evet, kitap vardı ama sarsıntı, siren, yani on iki lira, on üç lira etiket fiyatı olanlar sadece standa konulmuştu. Onun dışında başka hiç yoktu. Hemen sonra nereye gittim? Beylikdüzü Marmara Park'a gittim. Beylikdüzü Marmara Park'tan bir tane bulabildim. Marmara Park'ın karşısında Beylikdüzü Migros var. Migros'tan da bir tane daha bulabildim. Toplamda bu A V M'leri gezdim. Bilginiz olsun. Buralara gitmenize değecek kadar kitap yok. Mümkünse daha büyük D and R'ları tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü benim gittiğim D and R'lar küçük D and R'lardı ve pek bir şey bulamadım orada. Önden bilgi vermiş oldum. Şimdi neler aldım hep beraber görelim. Şöyle bir toplu göstereyim. Şöyle aldım. Bir de bu seneki kampanyada etiket fiyatı on yedi, on üç, on beş olanları dokuz liraya indirmişler. Hiçbir anlamı yoktu. Mesela Latife Tekinler vardı. Etiket fiyatı zaten on üç lira, dokuz liraya düştüğü için ekstra almadım. Zaten internet satışı da dokuz yetmiş, dokuz buçuk liraya falan geliyordu. Latife Tekin'i de okumak istiyorum ama almadım. Oya Baydar gibi birçok yazar vardı. Türk yazar olarak ama dediğim gibi etiketten çok büyük bir indirim olmadığı için almadım. Genellikle kırk iki, kırk beş, yirmi beş gibi etiket fiyatı yüksek olan kitapları özellikle tercih ettim. Bir de özellikle istediklerimi almaya çalıştım. Öncelikle şu serinin sadece dördüncü ve beşinci kitabı indirime girmişti. Bu seride uzun zamandır ertelediğim kitaplardan. Bunların etiket fiyatı yirmi beş ve yirmi lira olarak değişiyor. O yüzden indirimdeyken bunları alayım. Serinin ilk üç kitabını da normal fiyattan daha sonra alırım diye düşündüm. Belki Ağustos'un on altısına kadar sürecek bu kampanya. Kampanyaya sonra diğer kitaplarını eklerler diye düşünüyorum. Sonrasında Patlama Kayıtları kitabını aldım. Bunun da etiket fiyatı kırk iki lira. Kitabın yorumlarına güvenerek aldım. Dediğim gibi sadece kalın kitapları almak için kendimi programlamıştım. Çünkü ince kitapları zaten internet satış fiyatlarında da rahatlıkla alabiliyoruz. Bunu mesela alamazdım. kırk iki lira vermezdim. Gabriel Marquez'in Şer Saati vardı. Bunun etiket fiyatı yaklaşık on sekiz yirmi lira sanıyorum.
Marquez'in sadece bu kitabı indirimdeydi ve çok çok nadir gelmiş. Benim aldığım standta bir taneydi. Keza patlama kayıtları da bir taneydi. Her yere bir tane serpiştirmişler gibi geldi bana. Ama Marquez'in bir kitabını daha kitaplığıma eklemiş oldum. Marquez'den epey eksiğim vardı. Yaklaşık bende üç kitabı var. Bununla beraber dört oldu. Gene bir beş altı tane eksiğim var sanıyorum. Alan Savunması kitabını aldım. Bu da etiket fiyatı kırk lira olan kitaplardan, arka kapağı ilgimi çeken kitaplardan bir tanesiydi. Hatta yazarın bir kitabı daha vardı. Biraz değil, bayağı kirlenmiş ve kapağı biraz aşındığı için almadım. Başka bir mağazada bulurum dedim ve tabii ki diğer mağazalarda hiçbir şey bulamadım. En son Beylikdüzü Migros'a gittiğimde aradığım tek kitap vardı. O da Notre Dame'ın Kamburu. Klasik okur değilim ama Notre Dame'ın Kamburu'nu çocukken izlediğim çizgi filmden hatırlıyorum ve okumak istediğim kitaplardandı. Yakın zamanda sadece klasik alışverişi yapmak istiyordum ve Notre Dame içindeydi. yirmi beş lira etiket fiyatı ve tertemiz son bir adet Beylikdüzü'nde buldum. Gezdiğim diğer beş A V M'de kesinlikle ve katiyen yoktu. Sadece Instagram'dan takip ettiğim kitap sayfaları Notre Dame'ın Kamburu'nu aldığı için oradan haberim oldu. Aynı zamanda stand dışında raflarda bulduğum kitapların da çoğunu sorgulattım. Bu beyaz kapak klasiklerden Budala, Savaş ve Barış vesaire hepsini kasaya götürdüm, sordum. Hiçbir kampanyaya dahil değildi. Çok üzüldüm. Keşke raftan bulduğum bir kitap da kampanyaya dahil olabilseydi. Son olarak Türk yazarlarda Ayşe Başçı'ya şans vermek istedim. Çok çok uzun zamandır polisiye okumuyorum. Yani en son okuduğum polisiye Ejderha Dövmeli Kız'dı. Onun dışında polisiye bayağı okumuyorum. Dünyayı Dolandıran Türk'ün romanı König sanırım ya da Kon, Köniç, Kon, okuyamıyorum bile adını. Mundi Yayınlarından, biliyorsunuz Mundi Yayınları Can Yayınları'nın bir alt segment yayın evi. Oradan çıkan bir kitabı aldım. Etiket fiyatı otuz bir liraydı ve cidden artık biraz polisiye okuyayım ve Türk yazar polisiye okuyayım istemiştim. Türk yazarlar olarak polisiye adı altında bende sadece Ahmet Ümit var zannediyorum. Başka polisiye Türk yazarımız var mıydı? Yoktu galiba. Ya da bende yok. Bunu da ekledim. Bunu da muhtemelen Ekim-Kasım gibi okumayı planlıyorum. Benim D and R kampanyası alışverişim bu kadardı. Umarım gelecek haftalarda daha çok çeşit olur. Ara ara eğer dışarı çıkıyor olursam bakınacağım ve ekleme yaparsam da size mutlaka bildiriyor olacağım. Geçen sene D and R kampanyasında çok çok iyi kitaplar bulmuştum. Çok fazla kitap toplamıştım. Hatta İstanbul, Ankara bütün D and R'ları gezmiştim. Fuar gereği Ankara'ya gitmiştim hatırlarsanız. Oradan da bayağı kitap biriktirmiştim. Bu sene benim için gerçekten vasat bir kampanyaydı. Hem yedi liradan dokuz liraya çıkması hem de az çeşit koyması ve tamamen ince kitaplar koyması benim için hiçbir anlam ifade etmedi. Yani benim gibi müşteriler üzülmüştür bu duruma ve Zaten on iki liralık bir kitabı alıyoruz. dokuz liraya indirmesinin hiçbir anlamı yoktu. kırk iki liradan dokuza indir. Hepsini alalım. Bir de bu sene Can'dan George Orwell'ın kitaplarını da dokuz liraya indirmesini bekliyordum. Biliyorsunuz Ocak ayında George Orwell'ın telifi bitiyor ve birçok yayın evi George Orwell'ın kitaplarını yeniden basacak. Bence stok eritmesi için güzel bir fırsattı ama onları da koymamıştı. Yani çok sevemediğim bir kampanyaydı bu sene ama birkaç kitapla ben de nasiplendim yeniden. Benim aldıklarım bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kampanyaları takip edebilmem ve alışveriş yapabilmem için biliyorsunuz ki desteğinize ihtiyacım var. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.